Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Yurt dışında öne çıkan başlıkları, önemli konuları, en çok konuşulanları duyuruyoruz sizlere. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki erkek internet kullanıcılarına polisten uyarı geldi. Dikkat diyelim, kadın çetesi peşinizde olabilir. Kuzey Ren-Vestfalya polisi son aylarda gerçekleşen cinsel şantaj olayları karşısında erkek internet kullanıcılarını uyardı sevgili izleyiciler. Almanya kadınlar tarafından kurulan bir şantaj çetesi iddialarıyla sarsıldı. Kuzey Ren-Vestfalya polisi gelen ihbarlar üzerine harekete geçti. Polis tarafından yapılan açıklamalara göre bölgesinde yaşayan bazı erkekler internette tanıştıkları kadınlarla cinsel içerikli konuşmalar yaptı. Bu konuşmalar sonucu kameraların önünde soyunan erkeklerin görüntülerini alan kadın çetesi daha sonra tehditlere başladı. 1000 euronun üzerinde para talep eden kadın çetesi erkek kullanıcıları video kayıtlarını internette yayınlamakla tehdit etti. Ödeme yapmayı reddedenlerden biri çıplak videosunu Facebook grubunda buldu. Bir diğer kurbansa şantajcıya parasını verdi ancak hemen sonra kendisinden daha yüksek bir meblağ talep edildi. Kadın çetesi 5 yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya. Ne diyelim, gerçekten kötü bir durum. Dikkat edin, bu çetenin tuzağına düşmeyin. Siz de merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.